Hadi artık abla, akşam oluyor, ekip arabası sizi eve bırakacak. Hadi Rambo, sen de gir Zeynep ablanın koluna, usta usta Aman gidin yok bakalım. Aman ya, Allah korusun ya! Ya Memoli abi, o kadar tutukladınız, bir sorgulasını almadınız beni ya! Ya ne sorgusu oğlum, saçmalama, tut Zeynep ablanın elini. Hayır gidin. ya, hayır ya! Abi ya ne olur ya bir sorgulasın alın beni ya bütün bildiklerimi anlatacağım yemin ediyorum Seni ya. ya Ya oğlum sen ne biliyorsun ki ne anlatacaksın ya senin verdiğiniz dosyayı inceleyin disciplined... ve rapor hazırlayın insan... Aferin Derya Yeni emir ve görüşleriniz için hazırım başkomiserim Şu an için bir şey yok Derya Var Ne? Şu an için bir şey var siz demediniz mi başkomiserim bu asıl suçluyu sorguya çeksin diye Dur bakayım şöyle Dur. Ne diyorsun sen oğlum Hadi Zeynep hadi biz gidelim Belki de ne yaparsa yapsın Aha ben sizi geçireyim. Ben sizi geçireyim. Kelepçelerini ver Derya. Şaka mı yapıyorsunuz? Derya ver konusu. kelepçelerini. Aman gözünü seveyim çok dikkatli ol. Bu çok azılı bir suçlu. Ay ay. Kendisi Karabela Berk. Komiser Karabela mı? Daha önce göz altında iki tane adamımızın kulağını ısırdı. Bir tanesinin de burnunu kırdı. Aman dikkat et. Peki siz onu nereden yürü tanıyorsunuz? Dedim, yürü dedim yürü. Hadi, Hadi Derya. Korkuya. Hadi. Hadi. <laughs> ya baba ayıp oluyor ama ya. Niye abi? E ben seninle böyle eşek şakaları yapıyor muyum? E ya abi ne güzel eğleniriz işte. <laughs> ondan sonra... ...biz böyle banka soyguncularını yakalamak için... ...Bursilis'te bir plan yaptık. Bursilis dedi ki ben yukarıdan aşağı ineyim... ...ben de ona dedim ki... ...bak şimdi dedim adamlar geliyor... ...ben de aşağıdan yukarı çıkayım dedim. Atatürk boşluğundan böyle, ondan sonra böyle... <laughs> Ondan ya. sonra... Baba ya yeter artık ya. Gidelim. Ya dur abicim Rambo biraz daha konuşsun ne olur ya. En başta da bir de aynı numarayı <laughs> bana yapmıştınız. Nasıl <laughs> olur dedi ya bu kadar benziyorsunuz dedi. Seyret seyret. sonra var ya bir Bruce Willis yapayım mı bak. Ne? sonra biz Bruce Willis'le o boşluktan yararlanıp adamları kovalamaya başladık. Aaaa! <laughs> Aaaa! Aa! Aa! <laughs> <ulan>, <laughs> Aa, Men, artık dayanamıyorum parçalayacağım seni Tamam Derya, tamam Derya. Çok <TES2> teşekkür ediyoruz. Kôngtenim Sorgusuna biz devam edeceğiz Basit sonra. Ede çok teşekkürler. Sinirlenme Cem ya. İyi ki geldik değil mi Gülsün? Ne zamandır böyle baş başa bir tatile çıkmamıştık. Tatil matil yok Gürşat. Eğer sevkiyatı tam zamanında yetiştiremezsek... Kral köpek balıklarına yem edecek bizi. Gülsüm, denizdeki köpek balıklarını boş versen. En çok karadaki köpek balıklarından kork sen. Karadaki köpek balıkları. <laughs> <laughs> Bu çok komikti abi. Komikti değil mi? Araba nerede? Çıkışta bekliyorlar abi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.